Merhaba arkadaşlar. Yazılım geliştirme alanında eğitici içerikler ürettiğim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda bana sürekli sorulan VS Code üzerindeki kullandığım extensionları inceleyeceğiz. Bu tarz içeriklerin devam için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi editörümüzü açalım ve extensionlarımıza bir göz atalım. VS Code'un extension tabına tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi 44 tane extension yüklenmiş durumda. Bunların bazılarını eğitimlerin içinde kullandığım Dart extension'ı, Flutter extension'ı vesaire. Onun haricinde bazı eski projeler için olan extension'lar da var. Ama burada gördüğünüz extension'lar daha çok benim gündelik işlerde kullandığım extension'lar. Flutter özelinde çok fazla bir şey maalesef yok. Sürekli söylüyorum, ben bir backend developer olduğum için çoğunlukla işlerim backend üzerinde ve onun etrafında dönen extension'lar, tool'lar vesaire kullanıyorum. Şimdi lafı çok uzatmadan buradaki 44 tane extension'a bakalım. Sizin çok ilginizi çekmeyen extension'ları hızlı geçeceğim. Onun haricinde üzerinde durma ihtiyacı duyduğum bazı extension'lar var. Onları özellikle anlatacağım. Şimdi listede ilk çıkan .NET Core Test Explorer extension'ına bakalım. Bunu arkadaşlar .NET projelerinin testlerini listelemek için kullanıyorum. Hemen bir altında olan .NET Install Tools for Extension Authors diye bir extension var. Bu büyük ihtimal C# projeleri için otomatik yüklendi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Hemen onun altında Angular Language Service extension'ı var. Bu extension'ı daha önceden yazdığım Angular projelerini açmak için kullanıyorum. Olmasa da olur ama özellikle HTML tarafındaki autocomplete gibi artıları yüzünden kullanıyorum. Daha çok artık çalıştığım iş yerinde React kullanıldığı için çok fazla da artık işime de yaramıyor aslında. Hemen bunun altında Auto Using for C# extension'ını kullanıyorum. Bunu adından da anladığınız gibi C# içindeki using bloklarını otomatik olarak dosyanın başına yapıştırması için kullanıyorum. Hemen altında Azure Account extension'ı var. Bunların hepsi Azure'la birlikte geliyor. Çok fazla üzerinde durmaya gerek yok. Eğer Azure'la bir şey geliştiriyorsanız ve VS Code kullanmak istiyorsanız Azure Extension ile birlikte bunların hepsi geliyor. Evet, şimdi geldik sevdiğim bir extension olan Bracket Pair Colorizer 2. Bu extension süslü parantezlerin arasını değişik renklerle renklendiriyor. Böylece takip etmesi çok kolay oluyor. Bunu ben çok seviyorum. Sizin de kullanmanızı isterim. Tavsiye ederim bu extension'ı. Hemen bunun altına C# extension'ı, eğer Visual Studio Code üzerinde C Sharp'la bir şey geliştiriyorsanız bu zaten zorunlu bir extension. Bunun altında Code Spell Checker. Bu extension yazım hatalarını kontrol ediyor. Ve eğer hatalı bir kelime yazdıysanız size düzeltmek için önerilerde bulunuyor. Böylelikle yazım hatalarını minimuma indirmeye çalışıyorum. Hemen altında Dart extension'ı var. Bu zaten malum. Flutter ile bir şey geliştiriyorsanız bu extension'ı kurmak zorundasınız zaten. Debugger for Chrome extension'ı ise JavaScript dosyalarını Chrome üzerinde debug etmenizi sağlıyor. Eğer frontend bir şeyler geliştiriyorsanız büyük ihtimal Debugger for Chrome hepinizde kuruludur zaten. Hemen bunun altında da Docker eklentisi var. Docker, container mimarisini kullanan bir sanallaştırma sistemi. Buradan Dockerfile isimli dosyaları oluşturarak build aşamalarını burada otomatize edebilirsiniz. Onun haricinde production environment'ını kendi bilgisayarınızda da oluşturmanızı sağlıyor. Eğer backend ile ilgili bir şeyler geliştiriyorsanız büyük ihtimal bu da aşina olduğunuz bir teknoloji zaten. Hemen altında EditorConfig for VS Code extension'ı var. EditorConfig for VS Code eklentisi .editorconfig isimli dosyayı okuyarak satır genişliği gibi editör ve dosyaların formatlama ile ilgili bilgilerini tutuyor ve bu dosya içindeki ayarları otomatik olarak VS Code'a uyarlıyor. Onun için bu da benim sevdiğim bir eklenti. Şimdi gelelim bunların içindeki en favori eklentim Error Lens. Error Lens eklentisini bir önceki videoda da söylemiştim. Bu eklenti error ve warning mesajlarını hatanın alındığı satırda gösteriyor ve bu şekilde o satırdaki hatayı çok hızlı bir şekilde görmenizi sağlıyor. Eğer bu eklenti yüklü olmasaydı hatanın alındığı satırda bir kırmızı çarpı gözükecekti ve orada ne olduğunu bilmeyecektiniz. Onu öğrenmek için işte mouse'la o satırın üzerine gelmeniz gerekiyor vesaire. Bu hamallığı üzerinden alan, işleri çok hızlandıran, çok kullanışlı bir extension. Bunu hepinize tavsiye ederim. Geldik bir sonraki extension olan ES7 React Redux GraphQL React Native Snippets extension'ı. Adından da anlaşılacağı gibi React geliştirmesiyle ilgilenenler için minik snippet'ların bulunduğu bir extension. Hemen bunun altında ESLint. Bu extension ile JavaScript dosyalarını formatlama ya da düzeltmelerini hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. JavaScript ile ilgileniyorsanız bu da kurmanızın size yarar sağlayacağı bir extension. Hemen bir sonraki Flutter extension zaten. Eğer Flutter'la bir şey geliştiriyorsanız bu zorunlu olarak yüklemeniz gerekiyor. Hemen altında gitignore extension'ı. Bu extension ile gitignore dosyasına klasör veya dosyaları hızlı bir şekilde ekleyebilirsiniz. Bu sayede versiyon kontrol sistemindeki gereksiz dosya ve klasörlerden kurtulabilirsiniz. Hemen altında GitLens eklentisi. Eğer Git gibi bir versiyon kontrol yapısı kullanıyorsanız bulabileceğiniz en kullanışlı Git extension'ı. Satırdaki kod değişikliklerini kimin yaptığını, ne kadar önce yaptığını ya da farklılıkları gösteren Gayet kullanışlı bir extension. Hemen bunun altında da HTML CSS Support extension'ı var. Adından da anlaşılacağı gibi HTML ve CSS desteğini Visual Studio Code'a sağlıyor. Material Icon Theme ise tamamen görsel amaçlı yüklenmiş bir şey. Explorer tabındaki klasörlerin renklerini değiştiriyor. Ayrıca bazı standart klasör isimlerini de ilgili library'lerin uygun renklerine ya da ikonlarını değiştiriyor. Tamamen görsel bir extension. NPM extension'ı ile package.json içerisine hızlıca paket yükleyip paket kaldırma veya tanımladığımız scriptleri hızlı çalıştırma gibi bazı özellikler VS Code'a geliyor. JavaScript ile ilgili geliştirme yapıyorsanız bu da tavsiye edeceğim extensionlar arasında. NuGet Gallery extension ise tamamen C# geliştirmesiyle alakalı bir şey. Çok önemli değil. Hemen bunun altındaki Paste JSON as Code extension'ını bakalım. Bu extension ile direkt JSON'dan koda çevirmenizi sağlıyor. Bu şekilde model class'larını hızlıca oluşturabilirsiniz. Gayet kullanışlı bir extension. Bunun altına hemen Path Intellisense extension'ı var. Bunun olayı tamamen klasör içindeki yolları hızlıca bulması. Buradaki animasyonda gördüğünüz gibi hızlıca bir CSS'in klasörünü takip edip oradan hızlıca çağırabiliyorsunuz. Güzel bir extension, tavsiye ederim. PowerShell extension ise daha çok Azure Pipeline için kullandığım bir extension. Geldik yine sevdiğim bir extension'a, Prettier Code Formatter. Bu extension ile hızlıca kodunuzu formatlayabilirsiniz. Indentleri ya da fazla atılmış space'leri hızlıca kaldırıp dosya formatını düzenleyen bir extension. Hemen altında Prettier ESLint extension'ı var. Bu da benzer bir şekilde bunun aslında yardımcı extension'ı. Hemen altında Pubspec Assist extension'ı. Bununla arkadaşlar Pubspec YAML dosyasına hızlıca dependency ekleyip kaldırabiliyorsunuz. Gayet kullanışlı bir extension. Remote WSL extension'ı Windows Subsystem Linux kurulu benim makinede. Hızlı bir şekilde Subsystem Linux terminali açmamı sağlıyor. Yine dediğim gibi benim kendi backend development'la kullandığım bir şey. Rosinator extension'ı da benzer bir şekilde C# dilindeki ufak tefek hataları düzelten ya da kod tavsiyeleri veren güzel bir extension. Hemen yine sevdiğim bir extension olan Todo Tree. Bununla arkadaşlar kodun herhangi bir yerine to do yazdığınızda bunları buradaki To Do Tree'de listeliyor ve daha sonra o satırları bulmanızı kolaylık sağlayan güzel bir extension. Yine tavsiye ederim. Visual Studio IntelliCode ise AI kullanarak size bazı dillerde yardımcı olmaya çalışıyor. Daha çok JavaScript ve TypeScript için kullanıyorum ben bunu. VS Code Solution Explorer, bu da yine C# geliştirmeleri için kullandığım bir extension. Solution'ı sol barda göstermeye yarıyor.
Ve son extension olan Yarn extension'ı. Bununla yine npm extension'la benzer bir şekilde Yarn komutlarını hızlı bir şekilde komut paletinden çağırmanızı sağlıyor. Gördüğünüz gibi 44 tane extension'ımızı tek tek incelemiş olduk. Dediğim gibi bunların birçoğu çok fazla sizi alakadar etmese de bunların içinde bazı extension'ları tavsiye ederim ve kullanmanızı da isterim. Tekrar üzerlerinden geçmek gerekirse Bracket Pair Colorizer, Code Spell Checker, EditorConfig for VS Code, Error Lens, gitignore, GitLens, Paste JSON as Code, Prettier ve Todo Tree eklentisini hepinize tavsiye ederim arkadaşlar. Bu videomuzdan şimdilik bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.